O aradan gözüküyor gene de.
Yemekhanemizden alınan atık yağları önce süzme işleminden geçiriyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Eğer kokulu, esanslı, hoş görünümlü olmasını istersek içerisine yaprak parçacıkları, kokulu yağlardan, tarçın, Hindistan cevizi yağı gibi kokulu yağlardan da ekleyip bekletip dinlenmeye bırakabiliyoruz. Atık yağımızı aldık. Bunu beklemeye bıraktıktan sonra %20'lik sodyum hidroksit çözeltisi hazırlıyoruz. Sodyum hidroksitimiz bu. Dökebilirsin hepsini.
Akşam bütün konu komşular bize toplayayım.
Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın başlatmış olduğu sıfır atık projesi kapsamında okulumuzun pansiyonundan elde edilen atık yağları biyoloji laboratuvarımızda değerlendirerek geri dönüşüme, sabun elde ederek geri dönüşüme katkı sağlamış oluyoruz. Bu şekilde elde ettiğimiz sabunları okulumuzda, okulumuzun pansiyonunda, lavabolarda, atölyelerde, öğretmenler odasında istediğimiz her yerde çok rahat, güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Bunun cildimiz için, saçımız için, yüzümüz için herhangi bir sakıncası yok. Çünkü cildin pH ile gayet uyumlu. Bu atık yağların değerlendirilmesiyle öğrenciler hem kendi aile ekonomilerine katkı sağlamış oluyorlar. Çevre kirliliğinin önlenmesine katkı sağlamış oluyor. Aynı zamanda da geri dönüşümü, yani tamamen çevreye zarar verebilecek bu atık yağların geri dönüşümü sağlanmış oluyor.
Bunu nasıl yapıldığını bahsedersek atık yağlar pansiyonumuzdan elde ettiğimiz bu atık yağı önce bir süzme işleminden, temizleme işleminden geçiriyoruz. Daha sonra içerisine kokudur, renktir, esans katmak istersek kokulu yağlardan katabiliriz. Bunun için doğal olarak tarçın mesela tercih edilebilir. Bunu daha sonra %20'lik hazırladığımız sodyum hidroksit çözeltisine yavaş yavaş ekleyerek belirli bir karışım elde ediyoruz. Daha sonra bu karışımımız da kalıplarına, istenilen bir kalıba dökülerek yaklaşık 3-4 haftalık bir bekleme süresi sonunda kalıp sabunlarımızı elde ediyoruz. Eğer bu kalıp sabunların daha hızlı elde edilmesini istersek de o zaman ısıl işleme tabi tutulup kaynatma yöntemi de kullanılabilir. Sadece atık yağları geri dönüşüme değil, kullandığımız kalıpları da tamamen atık ürünlerden kullanabiliriz. Örneğin bu yumurta kalıbımızın üzerine şeffaf poşet geçirerek yavaşça sabunla karıştırdığımız sabun karışımımızı yavaşça dökebiliriz. Şuna bastırarak.
Burayı çekelim çünkü bunu tekrar
Döküm güzel olmadı yalnız. Tamam.
Şu
Şu bir tane daha diğer. Tamam.
Dur. Yavaş dök, yavaş.
Yaklaşık 3-4 hafta önce yapmış olduğumuz kalıplar dondu. Bunlar artık kullanıma hazır bir şekilde. Öğrencilerimiz çok rahat buradan alıp kullanabilirler. Artık bu kuruması tamamlanmış olan sabunlarımızı okulun laboratuvarlarına, atölyelerine bırakarak çok rahat kullanıma hazır sunabiliriz.
Biyoloji öğretmenimiz Dilek Köse öncülüğünde alınıp yağlar biyoloji laboratuvarında sabun elde edilmiştir. Elde edilen sabunlarımızı okulumuzun öğretmen lavabolarında, öğrenci lavabolarında, pansiyon lavabolarında ve atölyelerimizde öğrencilerimizle birlikte öğretmenler olarak kullanmaktayız. Çok kaliteli, yağ oranı yüksek bir sabun elde etmiş bulunmaktayız. Bu projeye öncülük eden Dilek Köse mesleğinde başarılar dilerim.
Dilek Köse sayesinde yani atık yağlardan yani Sabun yapımını öğreniyoruz. Çok başarılı bir şekilde sabunlarımızı da yaptık. Bu sabun yapımını daha iyi öğrenerek evimizde de yapmayı düşünüyoruz. Yani hem ekonomik bakımdan bize faydası var hem de doğaya fazla zarar, ya kızgın yağlar zaten doğaya fazlasıyla zarar veriyorlar. Biz bu yağları nasıl şeye döndüreceğimizi öğrendik.
Bize zarar vermemesi için geri dönüşümde sabun yapıyoruz ve bu sabunları evimizde olur, okul lavabolarımızda olur. Kendimiz kullanıyoruz.